Hepimiz için çok mutlu ve gururlu bir gün tabii ki. İnanın ki e, bugün belki bilmiyorum bir on sekizinci doğum gününü hatırlarım, bir de bugünü hatırlarım. Yani o kadar mutluyum. Yani çok ciddiyim bu konuda. Benim babam bizlerin çoğu, e, e, çoğun babaları gibi altmışlı yıllarda ilk çalışanlar olarak geldi. O da İstanbul'da trene bindi. E, Münih'te Gleis elf'te trenden inmiştir. Ve biz şimdi e, bu arabayı ısmarladığımızda iki gün sonra bir e, video yayınlandı televizyonda. Arabalar e, trenin üstünde e, Almanya'ya doğru nasıl geldiğini gördü. O an ben işte e, babam geldi aklıma açıkçası. Zamanında işte bizim büyüklerimiz geldi trenle. Bugün artık e, bizim arabalarımız geliyor. Öyle bir düşünceyle şu tarz bir model yap, yaptırayım dedim. Orada da sağ olsun benim Emirhan diye bir çok sevdiğim aile dostunun oğlu var. E, üç D Druck yapabiliyor. Ben bu projeyi ona sundum. O da tamam abi dedi. O da sağ olsun bayağı bir yardımcı oldu. E, ben de TOGG'a bunu hepimiz için hediye edeyim, teslim edeyim dedim bu hediyeyi. Türkiye'de ara sıra bu arabaları gördüğümüzde zaten çok seviniyorduk. Ama burada bu arabayı görmek inanın ki e, çok farklı bir duygu.
Alman komşularınız.